Merhabalar Murat Bey, nasılsınız?
Çok teşekkürler efendim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Siz de hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Ve sizleri tanımakla başlamak istiyoruz. Murat Bey kimdir? Sektöre nasıl girdi? Kariyer hayatını nasıl geliştirdi? Sizlerden dinleyelim hikayenizi.
Ben Murat Süslü, 1992 doğumluyum. Ankaralıyım. <clears throat> 12 yıldır bu işi yapıyorum. Bundan önce birkaç sektörde çalıştım ama başarılı olacağımı düşünmedim. Kuaförlük mesleğine atıldım. Kuaför mesleğinin çok özel bir meslek olduğunu anladım. Ondan sonra bu sürece girdim. Çok eğitimler aldım. Kazancımın %80'inden fazlasını bazen mesleğime adadım. Bu yolda başarılı, aynen katılıyorum.
Eğitim önemli değil mi bu sektörde?
Çünkü eğitim olmazsa olacağını düşünmüyorum. Heves de çok önemli. İsteyerek yapmazsanız olmuyor. Çok özel bir meslek çünkü.
Ne tür eğitimler aldınız bu arada? Nasıl geliştirdiniz kendinizi?
Ya şöyle bir ara kesim eğitimine çok takıldım. Kesim yapmayı çok seviyordum. Birkaç tane yurt dışında, Kıbrıs'ta, yurt içinde çok kesim eğitimlere, bentramların eğitimlerine katıldım. Başarılı geçtiğini düşündüm. Sonra hala devam ediyorum.
Hala kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz tabii ki.
Aynen.
Son 5 yıldır da buradasınız.
5 yıldır buradayım. Bir ortağım vardı. Ondan ayrıldık. Tamamen aldım. Sonra Murat Süslü ismini markalaştırmaya karar verdim.
Hı hı.
Çok güzel bir logo yaptım. Bunun da devamını getirmeye çalışıyorum. Güzel özel eğitimlerle devamını getireceğim inşallah.
Evet, 4 aydır da sizde Murat Süslü Hair olarak devam ediyor.
Devam ediyoruz.
Peki, hayırlı olsun tekrar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Neler yapıyoruz? Biraz burada salonumuzu anlatırsanız bizlere.
Ya genellikle şöyle, salonumuzda genellikle sarı saçlar çıkıyor. Mikro tres, medikal kaynak çok fazla seçiliyor. Yurt dışından ve yurt içinden çok gelen müşterimiz var. Bu beni gururlandırıyor.
Evet, işimizi iyi yapıyoruz demek ki.
Aynen, çok önemli.
Şimdi biraz hizmetlere başlayalım o zaman. Neler yapıyorsunuz? Ne tür hizmetler sunuyorsunuz?
Ya genelde sarı saçları çok yapıyoruz. Çünkü bizim Türk bayanlarda sarıya çok bir yoğunluk var. Acayip bir istekleri var. O yüzden sarı üstünde olanakla gidiyoruz. Çok yıpranan saçlar olduğu için genelde tres kaynak, mikro kaynak ve medikal kaynaklar yapıyoruz. Bunlarda da başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Tercihler çok fazla çünkü.
Evet, şu anda kaynak kısmında da dediğimiz gibi hem yurt dışından hem yurt dışından birçok gelenler oluyor tabii memnun kalırsa.
Aynen.
Biraz kaynakları anlatırsanız bizlere. Mikro kaynak dedik. Şu anda en çok revaçta olan bir kaynak.
Aynen. Ya mikro kaynak şöyle, normalde tres kaynak aylık sökülmesi günleri bir ay falan süreci olduğu için bazen kayma yapabiliyor. Ama mikro kaynakta 3 aylık bir uzun süre olduğu için il dışlarından gelen hanımefendiler için çok daha rahat oluyor. 3 ayda bir bakıma gelebiliyorlar ve sürekli saçta düşme ve asla görünme yapmıyor. O yüzden genelde yan taraflara medikal kaynak çalışması yapıyoruz.
Hı hı.
Topladıklarında falan asla belli olmuyor.
Medikal kaynak dedik. Bunu ben ilk defa duyuyorum. Biraz bunu da açarsanız
Şöyle, mikro kaynakta genelde bazı tırnak dediğimiz olay çok kalın oluyor. Çok kalın olduğu için yanlardan çok fazla belli oluyor.
topladığında görünüyor.
Medikal kaynak dediğimiz mikro kaynağın biraz daha yarım daha incesi.
O yüzden yanlara kendi saç teline uygun, dip rengine uygun medikal kaynak yaptığımızda topladığında falan asla belli olmuyor.
Çok güzel. Bu ikisini karıştırıp mix de yapabiliyoruz o zaman.
Aynen. Genelde arkalar çok görünmediği için çok ince takınca da çok fazla saç takmış oluyorsun. Çok takınca da çok yıpranma yaptığı için genelde arkaları kalın çalışıyoruz. Yan taraflara medikal çalışınca daha başarılı oluyor.
Hı hı. Evet, birinci işlemimiz kaynak dedik. Onu da en profesyonel haliyle yapıyoruz.
Aynen.
Sonra boyama işlemlerimiz.
Sonra boyalarda sarılarımız var. Çok tatlı bebek kumrallarımız var. Bebek kumralı çok seçenek. Yurt dışından gelenler ve il dışından gelenler genelde bundan geliyor. Çünkü Instagram sayfamızda çok güzel saçları görenler bunu denemek istediği için geliyorlar.
Hı hı.
O yüzden genelde açma boyama ve bebek kumrallarımız çok iyi gidiyor. Güzel, başarılı.
Aynı zamanda kesimde de iddialıyız yine.
Aynen.
Neler yapıyorsunuz?
İddialıyız. Şöyle uzun saçları genelde bu son bir aydır küt kesiyoruz. Bu da insanların çok dikkatini çekti çünkü çok tatlı videolarla bunu süsleyerek tanıttık. Çok başarılı olduğuna inanıyorum. Ve kütte bazı insanlara yakışmaz dediklerine bile çok yakıştığı için kestim hanımefendiden arkadaşları gören yanındaki öbür arkadaşların hepsi gelmektedir. Bu da güzel bir şeydir.
Çok güzel.
Aynen.
Evet. Kesim, kaynak, boya dedik. Yine bunun yanı sıra birçok hizmetimiz de var.
Tabii var. Şöyle manikürcümüz var. Profesyonel manikürcümüz var. Pedikür, manikür, kaş, ağda bu sistemlerimiz mevcuttur.
Hı hı.
Bir de dışarıdan genelde gelen müşterilerimiz valiz sıkıntısı çok çektiği için valimiz mevcuttur.
Çok güzel.
Make-up artistimiz vardı. Dışarıda çalışan make-up artistlerimiz de vardır. İstediği gelin başlarında gelen make-up artistleri de gelebiliyorlar. Sıkıntı yok.
Hı hı.
Öyle profesyonel devam ediyoruz.
Evet, paket işlemler de yapılıyor burada aynı zamanda gelinlere ve diğerlerine uygulanan bütün işlemler.
Aynen yapılıyor.
O zaman bayanlara ait her şeyi burada bulabiliyoruz.
Her şey mevcut. Aynen.
Evet. Peki nelere dikkat ediyoruz hizmet sunarken?
Ya genelde hizmet sunarken çok özel olarak şunlara dikkat ediyoruz. Saçlar genelde sıkıntılı geliyor. Hiç normal saç geldiğini ben görmedim bana. O yüzden Ankara'da öyle duyulmuşluğum vardır. Bu saçı kim yapsa Murat yapar hesabında.
Hı hı.
Ya çok zor saçlar geldiği için yıpranmasına çok dikkat ediyoruz. Çünkü saçların sağlığı bizim için daha önemli.
Hı hı. Evet.
Ya her saç mesela müşteri geliyor bu saç olur mu diyor. Mesela olmayacaksa olur demiyoruz. Çünkü koptuğunda müşterilerden daha çok üzülüyorum. Böyle bir yapım var.
Hı hı.
Öyle.
Evet, burada kullandığımız malzemeden sunduğumuz işçiliğe kadar her şeye dikkat ediyoruz.
Aynen.
Ve en zor saçları da siz halledebiliyorsunuz.
Katılıyorum.
Murat Süslü Hair olarak mı geçiyor Instagram bu arada?
Murat Süslü Hair Artist olarak geçiyor.
Hı hı.
Zaten Murat Süslü yasalarda çıkıyorum.
Evet. Orada birçok yine örnek video görebilirler. Peki yurt dışından gelenler için ekstra yapmış olduğunuz bir hizmet var mı?
Fazlasıyla görebilirler aynen.
Çünkü uzaktan geliyorlar.
Ya. Aynen.
Onları almak, işte buraya getirmek gibi.
Ya şu an öyle bir hizmetimiz yok çünkü buraya kuralı 4 ay oldu. <clears throat> Ama bu hizmetleri düşünüyoruz. Allah nasip ederse hepsini yapacağım. Aklımda çok fikirler var. Bunları ilerleyen zamanlarda göreceğiz.
Şu anda peki biraz ön planda olan modellerden, renklerden de bahseder misiniz?
Genelde Türk müşterimiz sarıyı çok sevdiği için sarının asla ön plandan düştüğünü ben düşünmüyorum.
Evet.
Sürekli hep ön planda sarımız var. Tatlı bebek kumralarımız çıktı bu sene. Sürekli herkes bebek kumralı diye her yere gidiyorlar.
Biz de yoğunluk olarak onları yapıyoruz. Çünkü gerçekten zor onu yapmak.
Evet. İstenilen rengi bayanlara veriyoruz. En önemlisi o değil mi?
Direkt veriyoruz. Hiç %100 garantisini de veriyoruz. Sıkıntı yok.
Çok güzel. Bayanları memnun etmek zordur maalesef.
Bayağı zor. Gerçekten katılıyorum.
<laughs> O yüzden de her şeye dikkat etmek gerekiyor.
Aynen.
7 kişilikte uzman bir kadroyla çalışıyoruz burada.
Aynen. 7 kişilik de uzman bir kadromuz var.
Hı hı.
Hizmetimiz profesyonel olarak vermeye çalışıyoruz. Daha da iyi olacağını düşünüyorum.
Evet. Peki neden bu kadar çok tercih ediliyorsunuz Murat Bey? Bunu neye bağlıyorsunuz?
Vallahi onu verdiğim, işimi sevdiğimi söylüyor genelde müşteriler ya da enerjime çok bayılıyorlar. Ama böyle bir enerji olamaz falan diye gelen çok müşterilerimiz var. Sanırım ondan ya. İşini severek yaptığını hissettirince her şey daha güzel oluyor.
Evet, enerji de ön planda dediğiniz gibi doğru.
Direkt.
İnsan karşısında enerjik birini görmek istiyor ama istediğini de vermeniz önemli.
Direkt. Yani %50 %50 diyelim.
Evet. Her şey tabii ki bir bütün. Siz de burada bir bütünü sağlıyorsunuz tabii kadromuzla birlikte.
Tabii ki. Aynen öyle.
Yeni projeler var mı bu arada? Neler bekliyor sizlere?
Ya yeni projeler bayağı var. Ya Ankara'da şöyle hem kuaför salonları hem kafe olan tarzı çok az, hatta yok diye biliyorum. Yaz geldiğinde güzel projelerimiz var. Bunları yazın inşallah uygulamaya geçireceğiz.
Hı hı.
Ama bakacağız, bekliyoruz.
Evet. Profesyonel ellere bırakmak gerekiyor. Peki teşekkür ediyoruz sizlere Murat Bey.
Katılıyorum vallahi. Ben de sizlere çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Buraya kadar geldiniz.
Çok teşekkürler. Bir başka programda görüşmek üzere diyelim.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere efendim.